Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Balık burcunun kahve falını yorumlayacağız. Bakalım siz sevgili balık burçları neler bekliyor diyerek fincanıma geçiyorum. Şöyle size de fincanımı göstermek istiyorum. Evet, sevgili balık burçları. Büyük bir değişim içine gireceksiniz sevgili balık burçları. Belki bir ülke değişikliği, belki bir şehir, belki bir adres değişikliği. Ama hayatınızla ilgili gerçek köklü bir değişim yaşayacaksınız arkadaşlar. Taşınabilirsiniz, uzaklaşabilirsiniz veya bu yeni girdiğiniz işle alakalı değiştirmek zorunda olduğunuz bir şehir, bir ülke olabilir. Köklü bir değişim yaşayacaksınız arkadaşlar hayatınızla alakalı. Vereceğiniz kararların arkasındasınız ve önceye göre daha sabırlısınız hayatınızda yapacağınız şeyler hakkında. Önceye göre biraz daha sabırlı gözüküyorsunuz. Sanki yapacağınız şeylerin biraz daha zamanı var. Ben biraz daha hani önceden çok acele ettim. Önceden çok kararlarımda hızlı davrandım. Artık biraz daha kendimi zapt edeceğim. Biraz daha böyle bekleyeceğim, duracağım. Biraz daha sabırlı davranacağım dediğiniz bir döneme girmişsiniz arkadaşlar. Bu dönemde size olumlu gelişmeler karşılayacak. İlişkilerinizde gözle görülür olumlu şeyler yaşayacaksınız arkadaşlar. Yeni bir teklif olabilir. Ya da böyle siz ilişkinizi biraz daha böyle rahatlatacak olabilirsiniz veya hayatınıza aldığınız insana önceki ilişkilerinize oranla daha rahat davranacağınız bir dönem olabilir. Veya şu an hayatınızdaki insana daha rahat davranacağınız bir dönem olabilir. Saplantılarınızı sanki biraz daha böyle kenara bırakıp biraz daha rahat davranacaksınız. Biraz daha böyle oluruna bırakacaksınız ilişkinizde her şeyi. Bu sizler için çok güzel olacak. Çok böyle rahatlatacak sizi. Çok ferah erdirecek bu ilişkilerinizdeki bu rahatlama. İkili ilişkilerde bir güzel bir böyle adım var sanki. Gözle görülür bir adımınız var. Yeni bir teklif olabilir. Bir evlilik teklifi olabilir veya bir evlilik teklifi edecek olabilirsiniz. Bir teklif var, yeni bir teklif ve hani insanlar sanki böyle iki kişinin etrafına toplanmış, onları alkışlar derecesinde. Güzel bir teklif alabilirsiniz veya bir teklif edebilirsiniz karşınızdaki insana.
Çok hayal kırıklığınız var. Birçok hayal kırıklığını sanki böyle gerinizde bırakmışsınız sevgili balık burçlarım. Sanki birçok hayal kırıklığını böyle arkada bırakmışsınız. Artık sadece geleceğe yönelik bakıyorsunuz. Geçmişte yaşadığım hayal kırıklıklarını geleceğe yönelik tedbir olarak kendinize görmüşsünüz. Artık böyle sadece geleceğe odaklısınız. Önceden yaptığınız, geçmişte yaptığınız hataları yapmak istemiyor gibisiniz. Biraz daha tedbirli, biraz daha dik, biraz daha güçlü görünüyorsunuz. Umutsuzluğa kapıldığınız bir dönem içerisine girmişsiniz. Umutsuzsunuz, sanki böyle üzülmüşsünüz, böyle kenarda oturmuşsunuz. Umutsuzluğa bir kenara bırakmışsınız ama böyle artık hani diyorsunuz ki beni üzen, beni kıran insanların üzüldüğü anlara şahit olmak istiyorum. Daha çok güçleneceksiniz. Böyle daha çok onları hani siz de onları üzgün görmek için, siz de kendinizi göstermek için ayaklanacaksınız sevgili balık burçlarım. Bir yolunuz var, güzel bir yol, aydınlık bir yol, uzun ama aydınlık bir yol. Güzel yollarda ilerleyeceksiniz, uzun bir yol seyredeceksiniz ama güzel ve aydınlık bir yol bu. Kalbiniz çok iyi, çok temiz. Kalbinde iyilik biriktirenlerin yolu her zaman açıktır, yolu her zaman aydınlıktır. Sizin de yolunuz aydınlık çıkmış. Biraz uzun bir yol ama güzel bir yol. Her gittiğiniz, her ilerlediğiniz yolda güzel şeylerle karşılaşacaksınız. Aile fertlerinizden destek istediğiniz bir konu var. Bir takım kararlar almak istiyorsunuz sanki. Kafanızda bir takım değiştirmek istediğiniz, yapmak istediğiniz bir şeyler var ama bu büyük bir değişim sizin için ve hani biraz korkuyorsunuz. Açıkçası biraz korkuyorsunuz ve aile fertlerinize bu konu hakkında danışıyorsunuz. Tek başınıza karar almak birazcık sizi endişelendirmiş bu konu hakkında, bu büyük değişim hakkında. Birazcık çevrenizdekilerden, aile fertlerinizden destek alacaksınız. Desteklerini, yardımlarını isteyeceksiniz. Oh, elimden de fincanı kaydırdım. Sanki bir işte yükselmişsiniz arkadaşlar. İş yerinizde olabilir veya bir işte çalışıyorsanız daha yüksek bir statü edinecek olabilirsiniz bu işle alakalı. Sanki çevrenizdeki insanların bir üst kademesine çıkmışsınız, bir üst kata çıkmış gibisiniz. Böyle bir şeyin üstüne çıkmışsınız, aşağınızda insanlar var. Sanki onların bir üstüne çıkıyorsunuz, bir üst kademeye çıkıyorsunuz sanki artık. Bu şey olabilir, uzun zamandır çalıştığınız bir işte artık böyle güven kazanıp da basamakları çıkıyor olabilirsiniz. Daha rahatlayacağınız bir döneme gireceksiniz. Bu işle birlikte maddi konularda da biraz rahatlamalar yaşayacaksınız.
Yapacağınız bir işte arkadaşlar, yapacağınız bir işte endişelisiniz. Yani korktuğunuz şu var. Hani dediğim gibi az önce dediğim gibi statü kazandığınız bir işte de olabilir bu veya yükseldiğiniz böyle basamak atladığınız bir işte de bir endişeniz var. Sanki hani ben öncesini beceriyordum ama buradan sonrasını nasıl becereceğim gibi. Hani bu değişime gireceksiniz. Bu değişime biraz hazır değilsiniz ama kısa süre içerisinde kendinize güvenip bunu aşacak ve bu değişime gireceksiniz. Ve bu değişim sizi dediğim gibi maddi yönden, manevi yönden de kafa olarak da sizi çok rahatlatacak. Sevgili balık burçlarım. Son zamanlarda duygusal boşluğun içerisine düşmüşsünüz, yorulmuşsunuz, açıkçası biraz yorulmuşsunuz. Duygusal anlamda anlaşılmadığınızı düşündüğünüz konularla karşı karşıya kalmışsınız. Ama hani artık ayaklanmışsınız, diyorsunuz ki hani artık bu hani duygusal şeyden çıkmalıyım, artık biraz daha mantıklı düşünmeliyim, artık ayaklanmalıyım, mantıklı hareket etmeliyim diyorsunuz. Hayallerinize doğru büyük bir adım atacaksınız. İstediğiniz işlere doğru büyük bir adımınız var. Kendinize bir şeyler katmak istediğiniz bir döneme girmişsiniz sevgili balık burçları. Kendinize bir şeyler katmak istiyorsunuz. Hayatınıza bir aktivite katmak istiyor gibisiniz. Bu bir spor salonuna gitmek gibi bir şey olabilir. Bu bir sosyal etkinlik kazanmak gibi bir şey olabilir. Veya bu bir artık önceden çok ortamlara çıkmıyorsanız bir ortama karışmak, bir ortamda eğlenmek, gülüp eğlenmek olabilir. Kendinizi hayata biraz daha karıştırmak isteyeceksiniz. Biraz daha hayatla iç içe olmak isteyeceksiniz. İç içe olacağınız bir döneme gireceksiniz açıkçası hayatla. Yolunuz aydınlık, güzel adımlarınız var. Birçok adımınız var hatta. Birçok işle alakalı birçok adımınız var. Bu yollarda biraz zaman alacak ama biraz yorulacaksınız. Biraz yıpranacaksınız ama başarılı olacaksınız. Bu yollarda azimle ilerlemeniz gerekecek ve siz gerçekten bu azmi öncesine rağmen artık önünüze hani yeni hedefler koyarak aşacaksınız. Biraz daha böyle güzel ilerleyeceksiniz. Statünüzden dolayı veya şu an olduğunuz durumdan dolayı çevrenizde sizi kıskanan insanlar var sevgili balık burçları. Sanki gözleri sürekli sizin üzerinizde. Siz nasıl bir anda ayaklandınız, nasıl bir anda bu kadar güçlü oldunuz, nasıl bir anda güzel yerlere geldiniz? Bunu kıskanan insanlar var çevrenizde. Nasıl olduğunu kavramaya çalışıyorlar. Sizin gözleri sürekli sizin üzerinizde yani. Bu insanların negatif enerjisini çekebilirsiniz. Bu insanlar sayesinde biraz böyle olumsuz düşüncelere kapılabilirsiniz. Ama bunlar geçip geçici şeyler olacak sizler için. Fazla insanları takmamayı artık bu dönemde öğreneceksiniz. İnsanları önemsememeyi, sizin hakkınızda konuşan insanları bir kenara atıp Kendi istediğiniz şeylere doğru adım atacaksınız. Birazcık daha mantık çerçevesi içine gireceksiniz yani sevgili balık burçlarım. Tabağımıza geçelim bakalım tabağımızda bizi neler bekliyor. Şöyle tabağımızı size de göstereyim. Evet arkadaşlar. Şöyle tabağımızı alalım. Eğitim hayatınızla ilgili bir kararsızlık var kafanızda. Sanki bir okul, böyle bir çatı, bir okul, bir iş yeri de olabilir. Ama eğitim hayatınızla alakalı bu. Bir kararsızlığınız var. Düşünmüşsünüz, böyle yapsam olur mu, şöyle yapsam olur mu? Ama kısa zamanda bunun neticesine, net kararına varacaksınız arkadaşlar. Artık kafanıza koyduğunuz, eğer böyle gönlünüzden uzun zamandır istediğiniz şeyi yapacaksınız ve bu yaptığınız şey sayesinde elinize bir miktar para geçecek. Yani bu böyle bir okul hayatınızla alakalı bir staj görme olabilir, stajdan alacağınız bir para olabilir. Bu eğitim hayatınızla ilgili bir süreçte elinize bir para geçecek sevgili arkadaşlarım. Bakın burada da gördüğünüz gibi bir gözyaşınız var. Burada da, burada da bir gözyaşınız var. Bir haber sizi üzmüş, bir olay sizi üzmüş, sizi böyle bayağı bir yıpratmış, bayağı bir böyle gelmiş. Siz bir konu hakkında çok üzülmüşsünüz, size gelen bir haber hakkında çok üzülmüşsünüz. Ama hani her şey gibi bu da geçecek kafasındasınız. Bunları da atlatacaksınız. Çok kısa bir gözyaşı. Çok üzülmüşsünüz. Ardından biraz daha gözyaşı dökmüşsünüz ama geçecek şeyler sizler için. Güzel şeylere adımlar atacaksınız. Güzel, ferah, aydınlık bir yolda yürüyeceksiniz. Sosyal hayatınızda sanki böyle çevrenizdeki insanlar, arkadaşlarınız olabilir, ne bileyim aile fertleriniz olabilir. Bir takım gerginlikler yaşamışsınız. Yaptığınız işlerden dolayı sizi çekememişler. Sanki sizi biraz böyle kıskanmışlar. Yani böyle birazcık böyle sizi hani umutsuzluğa sürükleyen, hatta aklınıza giren insanlar olacak çevrenizde, sosyal hayatınızda. Biraz aklınıza girecekler, biraz aklınızı karıştıracaklar. Sizi biraz daha olduğunuz yerden düşürmeye çalışacak insanlar olacak. Hayatınıza girecekler. Ama siz o insanları bertaraf etmeyi başaracaksınız. Çünkü geçmişte yaşadığınız şeylerden dolayı akıllanmış durumdasınız sevgili balık burçları. Bir yatırımınız var, sanki elinizde desteğiyle bir para var, bir yatırımınız var ama uzun süreli düşündüğünüz bir yatırım bu. Biriktirmişsiniz, kenara atmışsınız, büyük bir iş yapmak istiyorsunuz sanki bu parayla. Bu parayı böyle bir binanın karşısına sanki elinizde tutmuş desteler şeklinde uzatıyor gibisiniz. Bir iş içinde olabilir veya hayatınızla alakalı önemli bir şey içinde bu parayı bir yatırım olarak kullanacak olabilirsiniz. Elinizde büyük bir para var sevgili arkadaşlarım.
Bir insana sanki böyle tutmuşsunuz, elini öpüyor gibisiniz. Bu böyle kapalı bir insan, kapalı, kafası kapalı, güzel yüzlü, güzel suratlı bir insan bu hayatınızda. Sizin de sevdiğiniz bir insan. Sanki onun elini öpmüşsünüz, ona teşekkür edercesine. Sanki onun bir desteğini almışsınız. Sanki ona bir böyle minnettarlığınız var, bir teşekkürünüz var o insana. Bu anneniz de olabilir. Sizin çok sevdiğiniz bir insan. Gerçekten onun destekleri için, onun size yaptıkları için sanki bir minnetiniz, bir teşekkürünüz olacak. Çok güzel şeyler falımızda bizi buldu. Sevgili balık burçlarım, hepinize beni dinlediğiniz için tekrardan çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok çok mutlu olurum. Ben de emeğimin karşılığını bu şekilde almış olurum. Sizi tekrardan çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Hoşça kalın diyorum.